Olay Adapazarı ilçesi 15 Temmuz Camili Mahallesi'nde bulunan adliye binasının karşısındaki iş merkezi mevkiinde yaşandı. Edinilen bilgiye göre boşanma aşamasında oldukları ve bir süredir ayrı yaşadıkları öğrenilen EB ile ŞB davaları için adliyeye geldi. Adliye binası karşısında bulunan bir işletmede oturan karısıyla karşılaşan koca EB, ŞB'yi 5 ayrı yerinden bıçaklayarak ağır yaraladı. Karısını bıçaklayan şahıs adliyede görevli polis ekiplerince suç aletiyle birlikte yakalanarak etkisiz hale getirildi. Bölgeye sevk edilen sağlık ekiplerince ilk müdahalesi yapılan ve durumunun ağır olduğu öğrenilen genç kadın ise Yenikent Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Olayda kullandığı bıçakla birlikte yakalanan ve gözaltına alınan şahsın Asayiş Şube Müdürlüğü'ndeki işlemlerinin sürdüğü öğrenildi. Olay anına şahitlik eden bir esnaf ise şöyle konuştu.
Kadına bakmadan içeriye giriyor. Montunu falan çıkartıyor. Zaten ilk girişte kameralarda görünen şu, elinde bıçak falan yok. Normal müşteri gibi yan tarafa giriyor. Yan taraftaki arkadaşın dükkanına. Çıkar çıkmaz zaten kadın hemen kapının dibinde kadına saldırmaya başlıyor. Yan taraftaki esnaf da onu tutuyor. O tutarken de Caner'le kadın dükkana sığınıyor. Bir boğuşma esnasında adam ellerinden kurtuluyor. Tekrar geliyor buraya, kadını burada yakalıyor. Burada 6-7 tane daha herhalde bıçak darbesi var, buraları kan revan içindeydi. Sonra işte polis geliyor. Ancak polis geldiğinde polisin ihtarlığıyla çıkıyor dışarıya. Kadın aldılar fazla kanamadan öyle. İnşallah başına bir şey gelmez diye umut ediyoruz. Polis de aldı adamı direkt götürdü zaten içeriye.
Olay biz kahvaltı yaparken orada üç kişilik bir aile oturuyordu. Daha sonradan duyduğumuz kadarıyla bıçaklanan bayanın boşanmakta olduğu eşi geldi. Bir anda bıçakla saldırdı buna. Biz de eşimle birlikte onları ayırma mücadelesine şey yaptık. Orada bir yuvarlandık. O arada adamın bıçağını düşürdük. Bıçaklanan bayan kalktı. Bu sefer yanındaki dükkana kaçtı. Oraya kadar kaçabildi. Bu arada bizim elimizden kurtulan bıçaklamakta olan adam tekrar kalktı. Oraya girdi. Orada tekrar bıçaklamaya devam etti. Biz bu arada bu esnada tekrar 112 arayıp polisi aradık. Yani 100 metre ötemizdeki karakoldan polisler geldi. Duruma müdahil oldular. Adamı etkisiz hale getirdiler.
Abi bir tampon yapalım, tampon.
Çıkın, çıkın, çıkın böyle gelin. Geri zekalı köpek.
Kubilay. Kadın nerede? Kadının bıçakladı, kadın içeri gitti işte.